Cebeci istasyonunda bir akşamüstü kimse bilmiyordu bizi. İncecikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başında bağdaş kurup oturmuştu acımsı, buruk. Mühürlenmişti ağzımız bir sessizlik içinde, sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Bir saçak altında kararsız, yorgun, saatlerce duruyorduk, kimse görmüyordu bizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü bir başka türlüydü bütün insanlar. Sen bir başka türlüydün. Gözlerin yine öyle bir bilinmez renkteydi. Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun, beni bırakma diyordun. Meyhane sarhoşları gibi sırılsıklam bir yalnızlık duyuyordum. Ağlıyordum, ağlıyordum. Cebeci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Gerilmiş bir keman teli gibiydik. Ankara Kalesi'nde bir eski çalar saat bilmem kaçı vuruyordu. Bir yağmur yağıyordu inceden ince. İçimizdeki bin bir düşünce harmanlar misali savruluyordu. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi tiril tiril titriyordun. Gitsek diyordun. Yüreğimin ortasından deli gönlümce sırılsıklam, paramparça, perme perişan türküler söylüyordum. Ağlıyordum, ağlıyordum. Şimdi seni düşünüyorum Cebeci yollarında. Rüzgarlar esiyor serin, paramparça düşmüş gönül kuma iki yıldız gibi gözlerin. Gel ey ciğerime saplanmış hançer, gel ey yüreğime oturmuş kurşun, göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan gel artık ne olursun.